Selam, elimdeki kitaplar ne diye sormayın. Zeki gözükmek için size kitaplarımı gösteriyorum. Her neyse, bugünkü konumuza geçelim. Bugünkü konumuz erken boşalma.
Suratını s**.
Selam, ne yapıyorsunuz? Bugün bayağıdır kafamı kurcalayan bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Ne zaman TikTok'a girsem bu tipler her zaman karşıma çıkıyor. TikTok kullanıyorsanız illaki birinden biri sizin de karşınıza çıkmıştır. Çünkü bir tane değiller, bir sürüler. Birazdan ne demek istediğimi tam olarak anlayacaksınız. İsterseniz bunların elebaşıyla videomuza başlayalım.
Erken boşalmanın aslında evrimsel olarak bir avantaj olduğunu biliyor muydunuz? Erken boşalma aslında daha kısa sürede daha fazla dişi dölleyebilmek anlamına geldiği için daha hızlı üreme demekti. Ancak günümüze gelindiğinde erken boşalma hazzı azaltan bir şey olduğu için bir problem olarak kabul edilmektedir.
Yani ablamız sürekli bu tarz videolar çekiyor. E ne var bunda, bu içerikler de gerekli içerikler diyebilirsiniz. Bakın arada ince bir çizgi var. Evet, cidden bazı insanların erken boşalmayla ilgili ciddi sorunları var. Ama bu gibi sorunların cevabını TikTok'ta aranacağını düşünmüyorum. Diyelim ki benim böyle bir sorunum var. YouTube'dan cevabını aramaya çalışırım. Çünkü bu konu üzerine bir sürü kanal var ve doktorlar uzun uzun ve bilgili bir şekilde anlatıyor. Hiç olmadı gerçek bir doktora gider tedavi olurum. Hadi diyelim bunu bir içerik olarak yaptım. Çünkü birçok kişinin böyle sorunları var. E şunlar ne o zaman?
Birlikte olduk ancak kan gelmedi. Yatak odasında olmaması gereken şeyler. Kadınlar size bunu hiç söylemese de her kadının hayali bakir bir erkektir. Dilin uzun olması önemli mi demişsiniz? Önemli olan dilin uzun olması değil, nereye ulaşabildiği, yani işlevi önemlidir.
Yani anlayacağınız çoğunluk bel altı konular. Ve bence acayip iğrenç bir içerik. Bana sana ne, herkes istediğini çeker diyecek olanlar varsa bu kanalı hiç izlemesin hacı. Çünkü bu kanalın amacı bu, eleştirmek. Ha, eleştirime katılırsınız veya katılmazsınız, burası da sizin bileceğiniz şey. Ama ben bundan rahatsız oldum ve bunu dile getirmek istedim.
Erken boşalma ülkemizde çok sık rastlanan bir problemdir.
Erken boşalma problemi yaşıyorsanız veya bir arkadaşınız veya partneriniz
Boşalma penisin vajene girmeden hemen öncesinde. Erken boşalmanın aslında evrimsel olarak... Merhabalar, erken boşalmada biz psiko... Herkese merhabalar. Bugün her on erkekten yedisinin yaygın olarak yaşamış olduğu bir problem.
Erken boşalma problemi yaşıyor. Bu problem... Arkadaşlar, Filinta yirmi miligram.
Merhabalar, erken boşalmanın birçok biyolojik ve psikolojik sebepleri... Herkese merhabalar. Bugün biraz...
Erkekler buna çok... Erken boşalmanın tedavisi mümkün mü? Merhabalar, erken boşalma... Erken boşalma tedavisinde.
Erken boşalma sorunu kişinin ve partner... Erken boşalma tedavileri nelerdir?
Erken boşalma sorunu yaşıyorsan...
Merhabalar, erken boşalmanın biyolojik faktörü...
Umarım şu an ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Önüne gelen bir bok bilmeyen insanlar sürekli bir şeyler söylüyor. Hepsinin isminin başında psikolog yazıyor. Ben çoğunun gerçek psikolog olduğuna bile inanmıyorum. Baktılar içerik tutuyor, aynı videodan bin beş yüz kere çekmeye başlamışlar. Yani ne desem boş bu seks psikologlarına. Her neyse, bugünlükse benden bu kadardı. Yarın tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Penis büyüklüğü önemlidir. Penis ne kadar büyük olursa kadın cinsel ilişkiden o kadar haz alır bilgisi yanlıştır. Penisin vajinayla uyumlu olup olmaması önemlidir. Mastürbasyon kızlık zarını bozmaz. Evlendikten sonra mastürbasyonu azaltmanız ya da bırakmanız gerekmez. Cinsel ilişkide kadının daha pasif edilgen, erkeğin daha aktif olduğu ilişkiler sağlıklı.